Bir şikayetiniz var mı? Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
İyiyim çok şükür. Az uyudum da ondandır. Kardeşimle sohbete dalmışız gece.
O halde hocam da son bir kez muayene etsin. O da onaylarsa taburcu edebiliriz sizi.
Hı hı.
İnşallah.
Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun doktor bey.
Ee, hayırlısı. Kurtulacaksın artık buradan.
Bir haber var mı?
Çocuklar ilgileniyor.
dört yüz yedi numaralı odadaki hastanın oğluyum. Sağlık karnesini getirmiştim de gereken neyse.
Tamam, bir saniye bekleteceğim sizi. Fevzi Devran.
Ya anca dün gece gelebildim ben. Sağlık karnesi de yanımda olmayınca tabii.
Kontrol edeyim. Doktorların isteği üzerine odası değiştirildi. Ayrıca bütün işlemleri tamamlandı. Bir kısım ödemesi de yapıldı.
Nasıl olur? Kim yaptı?
Az önce buradaydı. Doktor beyle konuşuyoruz.
Peki adı falan yok mu sizde?
Yok. Ödeme nakit yapılmış. Sadece Fevzi Devran adı altında kayıt var.
Çok sıkılıyorum ya. Ne derdir var? Söyle de yardımcı olalım. Boş ver.
Ayşe. Yardım edeyim.
Yok Hüseyin, gerek kalmadı. Geldim zaten.
He, doğru ya.
Hüseyin! Sana bakıyordum ben de. Anan hastaymış. Herkese seni sorduruyor.
Hasta mıymış?
He öyle dediler. Oğlum gelsin diyormuş.
He he. Kesin oynuyordur o. Sırf eve gitmem için. Ama büyük yemin etmişim ben. Cık, gitmem artık.
Sen de haklısın tabii de. Anandır. Ya sahiden hastaysa ömür boyu vicdan azabı çekersin.
Ayşe. Ee, ne yapıyorsun? Hiç şey gelin ha. Kapı kapanmadı sandım, menteşelere bakıyordum ben de.
Tamam Ayşe. Söyleriz çocuklara bakarlar.
Tamam ağam, tamam.
Arabayı getirin.
Emrin olur.
Şimdi anlaşıldı menteşelerin durumu.
Buyur ana.
Uy, eline sağlık güzel yavrum. Ee, kendine ne yapmadın?
Ya yarın aşıya götüreceğiz ya, anca hazırlarım hanımefendiyi.
Eh, iyi madem.
Günaydın kızım.
E, öyle de denebilir tabii.
Günaydın Vedat.
Sübhanallah. Hala günaydın diyor ya. Ya öğlen oldu, öğlen oldu. Celil efendi.
Ya ne kadar abartıyorsun ha. Kırk yılın başında biraz uykuda kaldık. Zaten başım çatlıyor.
Oh olsun sana. Ne vardı öyle içecek? Yaşına başına bakmadan.
Vay. Ya ne olmuş yaşıma? Hem baş ağrımın içmeyle falan bir alakası yok ki. Hem ben sarhoş olmam, içki bana dokunmaz.
He ya, bilmem mi?
Biliyorsun tabii. Bunca yıllık karımsın, daha bir günden bir güne sarhoş olduğumu gördün mü?
Tövbe vallahi hiç görmedim.
Ana! Yarın bana amca dedi. Duydum. Birden deyiverdi valla.
Allah Allah.
Ulan ne başımda bağırıyorsun hırpa ya? Zaten başım ağrıyor, daha iyiydi.
Ne oldu ki? Hasta mısın?
He, hasta biraz. Üşütmüş babam. Ama kafayı üşütmüş.
Öyle oldu değil mi? Kurt kocayınca. Zaten ne demişler? Yaşa yaşa gör tamaşa.
Kocamış kurdum benim. Hemen de alınır.
Daha iyiydi.
Ee, başka ne dedi yarın?
Bir şey demedi. Amca dedi bir tek.
İyi, yakında ne ne der? yirmi günlük bebe.
Ayşe, Firuze Han geliyormuş kızım.
Sahi mi dersin hanım ağam? İyi şükürler olsun.
Yemek yapalım kızım. Bir tarhana çorbası yaparız. Sonra o sembuseyi pek sever. Onu yaparız ama fırında olsun. Hafif olur, değil mi kızım?
Olur, hemen yaparım.
Heh, tereyağı koyma kızım.
İyi dersin de hanım ağam. Firuzam tereyağı olmazsa yemez hani.
Ayşe, ben ne diyorsam onu yap kızım.
Peki. Of Hüseyin, of.
Bir de anama dememiş mi utanmadan üşütmüşüm diye.
Bu yaşta hala didişiyorlar.
Çok şükür çok. Sağlıkları iyi olsun da yeter ki didişsinler.
Her şey yoluna giriyor yavaş yavaş. Firuze da iyileşti. Yakında eve dönecek. Hiçbir sıkıntımız kalmayacak.
İnşallah.
Babamı vuranı bulursak sıkıntımız kalmayacak.
Efendim Nezihe ana.
Murat. Oğlum ben geldim. Midyat'tayım.
Niye haber vermedin ana? Ben gelip alacaktım seni.
E ne fark eder oğlum? Geldim işte, otogardayım şimdi. Sen söyle nereye geleyim?
Tamam ana tamam. Sen bekle orada. Ben geliyorum hemen.
Başka türlü. Gerçek değil sanki. Bir görsen masal ülkesi gibi. Neden bu kadar değişik olduklarına şaşmamak gerek. Hayır, aramadım. Bilmiyorum Seyra. Belki de hiç aramam. Aslında neden burada olduğumu bile bilmiyorum. Tamam canım, ararım. Hoşça kal.
Milano sıralı otogaz dönüşüm sistemlerinin devam ediyor.
Olsun amca, çıkıyor musun bugün?
Sağ ol oğlum.
Ha yok, <laughs> ben burada rahatım diyorsan ona bir şey diyemeyeceğiz. Hayırdır, keyifsiz gördün?
Münasebetsizliğe gerek yok Dilaver.
Keyifsiz değilim. Heyecanlandım herhal eve gideceğim diye.
Evet. Anladım. Tamam, geliyorum.
Baba, bir şey yapılacaksa ben halledeyim.
Yok. Sen amcanın yanında kal. Ben hallederim.
Amca ben sana söyleyeyim.
Ağam uyanmış. Doktorlar yanında şimdi.
Oğlan nerede peki?
Biraz önce dışarı çıktı ağam. Çocuklar izliyorlar.
Tamam. Sakın ola gözlerinizi ayırmayın ondan.
Baş üstüne ağam.
Oğlum burada böyle kendini yiyeceğine git bak kadıncağıza. Oyun yapıyorsa çıkar gidersin gene. Zincire vuracak değiller seni.
Heh. Hüseyin sen benimle bir içeri gelsene. Hadi. E hadi Hüseyin.
Geldim Ayşe.
Bak Hüseyin. Ne yaparsın, kararın ne olur bilmiyorum ama... E, ben seninle daha önce konuşmuştum zaten. İstemeden duydum işte. Ananın hasta olduğunu yani.
Ya numara yapıyor o Ayşe.
Hüseyin, öyle ya da değil. Önemi yok. Ama ne yaparsan yap, anana vefa borcunu ödemediğini duyar ya da hissedersen... büsbütün düşersin gözümden. Hani yüzüne bile bakasım gelmez.
Şey yani bu demek oluyor ki yüzüme hala bakasım var. Ee, değil mi? Yani bir şansım daha var.
Öyle ya da değil. Aman Hüseyin, neyse ne işte. Sen bir